Biliyorsunuz Cumhurbaşkanı Erdoğan da bu sırada Avusturya Başbakanı Karl Nehammer'le Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde düzenlenen e, ortak basın toplantısında konuşuyor. Tekrar dönüyoruz, bakalım neler söyleyecek.
Bunu da söyledim. Amerika uçak gemisini İsrail'e gönderiyor. Amerika'nın uçak gemisinin İsrail'de ne işi var? Ne yapmaya geliyor? Ve buraya gelen uçak gemisinin etrafında bütün botlarıyla, uçak gemisindeki uçaklarıyla ne yapacak? Orada bütün artık Gazze'yi, etrafını vurarak, indirerek çok ciddi katliamlara adım atacak. Şu anda ben burada bir şeyi açıklamak zorundayım. Bakın, bir Suriye'de bugün yirminin üzerinde Amerika'nın üssü var. E Suriye'de Amerika'nın üslerinin ne işi var? Bu üslerle ne yapılıyor? yirmi üç üs. E bütün bunları da bir değerlendirmek gerekmiyor mu? Ama Türkiye'nin bir insansız hava aracını ne yazık ki Amerika düşürüyor. İnsansız hava aracını Amerika düşürürken bu Türkiye şu anda NATO'da Amerika'nın ortağı değil mi? Beraber değil mi? E bunu neyle izah edeceğiz? Bunu neyle değerlendireceğiz? İşimize geldiği zaman ortak, işimize geldiği zaman bütün terör örgütlerini maalesef Amerika şu anda eğitiyor, yetiştiriyor, silahlandırıyor ve bunlarla da maalesef yine Suriye'de olsun, bu bölgede olsun, Orta Doğu'da olsun buraları kan gölüne dönüştürüyor. Bunları da görelim. Ve Adil Bir Dünya Mümkün diye kitabımı ben zaten değerli dostuma da hediye ettim. Bu adil dünyayı kurmamız lazım. Başka çaremiz yok. Şimdi iki sorumuz var. Bir tanesi misafirlerimize, bir tanesi de Türkiye'deki basın mensuplarına.
Sayın Cumhurbaşkanı, ähm, eine Frage. Sie haben gesagt, dass Sie in den vergangenen Tagen mit mehreren politischen Vertretern aus dieser Kriegs- und Krisenregion, die wir seit Samstag sehen, gesprochen haben. Sie haben ebenso gerade davon erzählt, äh, dass es äh, große Sorge gibt, dass sich dieser Konflikt ausweitet. Meine Frage lautet, wie groß ist Ihre Hoffnung denn, dass äh, Vermittlungsgespräche, um die Sie sich bemühen, tatsächlich in naher Zukunft stattfinden können?
Ve tabii ki e, bu çatışmanın yayılmasını hiç kimse istemiyor.
Oder anders, wie groß ist die Sorge, dass sich dieser Konflikt tatsächlich in einen sehr großen Konflikt ausweitet?
Bunu siz dile getirdiniz. Siz tabii ki çaba gösteriyorsunuz aracılık yapmak konusunda.
Dankeschön.
E, buradaki çatışma endişesi ne kadar büyük?
Doğrusu tabii bu endişemiz bizim çok çok şu anda büyük durumda. Yani bir haftada on beş günde bu işin biteceği kanaatinde değilim. Onun için de çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Onun için bölge liderleriyle olsun, dünya liderleriyle olsun bu görüşmelerimizi yapıyoruz. Ve bu görüşmeleri yapmak suretiyle de acaba nasıl arabuluculuk yaparız? Nasıl acaba bu savaşı durdururuz? Bunun gayreti içerisindeyiz. Temennimiz o ki bir an önce bu savaşı durduralım ve bölge sükunete, suhulete yeniden kavuşsun. Evet, Türkiye.
Sayın Şansölye'ye bir sorum olacak. Ee, Türkiye'nin Avrupa Birliği üyelik süreciyle ilgili de görüşmede e, bazı notlar paylaştınız. Avusturya'nın Türkiye'nin üyelik sürecine yönelik e, düşüncesini, pozisyonunuzu biliyoruz. Ancak siz e, Türkiye ile A B arasında ekonomik ve siyasi anlamda güvene dayalı e, yeni bir işbirliğinden, ortaklıktan bahsettiniz. Biraz daha açar mısınız? Bu nasıl bir ortaklık? Siz ne öneriyorsunuz? Teşekkür ederim.
Zum einen noch eine, eine kurze Anmerkung zu dem, was der Präsident gesagt hat. Danke für das Buch. Eine faire Welt ist tatsächlich das, woran wir alle arbeiten sollten, aber vor allem an einer Welt ohne Terror.
Dair bir şey söylemek isterim.
Und das verbindet uns.
Ee, çok güzel bir düsturdu. Adil bir devlet istiyoruz. Bu kitap için de çok teşekkür ederim bu vesileyle. Terörsüz bir dünya ve terör e, her zaman sadece acı getirir, insanlara acı verir.
Immer nur Leid. Diese Die Form der Partnerschaft und der Zusammenarbeit mit der Türkei, die kann vielfältig gestalten.
Şimdi bu ortaklık ve işbirliği konusuna baktığımızda çok çeşitli şekillerde zuhur edebilir.
Es gibt ja auch eine, eine Art Kommission, die schon mal geschaffen worden ist, um die Zusammenarbeit zu strukturieren.
Buna ilgili olarak bir komisyon yaratıldı, oluşturuldu ve işbirliği konusunda nasıl hareket edeceğimize dair bir takım çalışmalar var.
Der Wirtschaftsminister ist beauftragt worden, um genau das auch vorzunehmen, eine Kommission an sich Zusammenarbeit der strukturierten Türkei, Österreich Platz und ich glaube, jetzt wieder zu beleben, auf der einen Seite und auf der anderen Seite auch natürlich Export.
Ve dolayısıyla yapılandırılmış bir ortam söz konusu olacaktı ve öbür tarafta ise
Die Industrie in Österreich ist sehr innovativ, sehr
Avusturya'daki sanayi çok yenilikçi, inovatif ve tabii ki aynı zamanda satış yapabileceğimiz, sürümümüzü yapabileceğimiz ihracat imkanı yaratmamız lazım.
auch natürlich exportlastig. Das heißt, wir brauchen immer Absatzmärkte. Das heißt, die österreichische Industrie ist massiv kooperativ Es gibt Investitionsmöglichkeiten, Räume. Türkei ist so ein Raum, die hier enorm viel Potenzial liegt.
Ve Türkiye'de zaten böyle bir bölge ve gerçekten çok büyük bir potansiyel var.
Deswegen ist der Präsident der Industrievereinigung Wien um dieses Potenzial bemüht.
Bu nedenle de zaten Ekonomi ve Ticaret Birliği Başkanı da aramızda bulunuyor.
Der Generalsekretär der Wirtschaftskammer, der in der Delegation dabei ist, ist genau mit demselben Ansatz, aber für auch mittelständische strukturierte Unternehmerinnen mitgekommen.
Çünkü aynı bu düşüncelerle orta ölçekli iş insanları da heyetimize iştirak etti ve bu konuda işbirliği arayışı içinde ve Türk Türkiye Türkiye ile bu ilişkilerimizi çok daha canlandırmamız gerekir.
Deswegen hat ihm das gegeben vom Wirtschaftsminister auch in irgendeiner Weise organisiert, um hier von der Türkei aus ähm, hier auch ähm, das Leben viel stärker in diese Beziehungen hineinzubringen. Es ist eine zarte Pflanze, die muss mehr gegossen werden, da haben wir gesprochen, aber das hat auch viel, viel mehr Wachstum.
Hep bitkilerden, çiçeklerden bahsettik.
Und das Besondere ist, die Türkei ist deshalb so ein faszinierender Wirtschaftspartner, weil es auch ein junges Land ist, nicht nur im Sinne der Jahresbevölkerung, sondern in Wahrheit auch von der Bevölkerung her ein spannender Markt ist, der sich immer wieder verändert.
Sulamamız gerekir, büyütmemiz gerekir ve Türkiye gerçekten olağan, olağanüstü bir ekonomi ortağımız. Çünkü çok hem cumhuriyet olarak hem de nüfus olarak çok genç bir ülke.
Und daher geht es uns um ganz konkrete Kooperation, strukturierte Zusammenarbeit über die Investitionen seitens der Türkei, seitens auch der österreichischen Wirtschaftskammer, aber eben auch über die Industriekammer.
Ve dolayısıyla somut olarak söylemek gerekirse biz yapılandırılmış işbirliği yapmak istiyoruz. Hem hem sanayi açısından hem de ticaret açısından bu işbirliğine açığız ve geliştirmek istiyoruz.
Dankeschön. Thank you.
Teşekkürler.